Efendim.
Alo, alo, alo. Aşkım susma. Alo, alo, alo. Bu aşka kıyma. Alo, alo, alo. Aşkım tövbe. Alo, alo, alo. Son kez dinle.
Sulu sulu bana bana atıyordu oh oh. Yana yana sağa sola sallıyordu ah ah. Belki dünden hazır coşuyordu ya ya. Alem bize akıyordu. Yanaştıkça yanaştı, aklım fikrim şaştı. Ben olmam dedikçe o amacını aştı. Hiç işim olmaz dedim de bardağım taştı. Gündem demeye kalmadan.
Merhaba, ben Jale.
Jale de jale, üf ne jale. Bu alemde tek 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 bir tane.
Come here bro.
Ha. I'm here, bro.
What does it mean ananın amcı? What does it mean?
It's mean I love you.
Oh, ananın amcı Marco.
Ya.
Telefonum vibrasyondaydı canım. Çalkala çalkala bir haller oldu bana şahane şahane. Niyetimi bozdu ama birazdan dönecektim güzelim ben sana. Az daha diye diye hadi yine baştan. Çalkala çalkala bir haller oldu bana şahane de şahane. Niyetimi bozdu ama birazdan dönecektim güzelim ben sana. Şahane de kabahat durmadı biraz.
Affet aşkım, affet beni. Haydi gel tut ellerimi. Pişman.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
Nerede görüşmüyor FiveM'de?
Nerede?
FİVEM.
O ne?
Ne yazayım Nami?
Oyun. Oynamıyor musun?
Yok, oynamıyorum ben öyle şeyler.
Tamam abla.
Alo, aşkım tövbe. Alo, son kez dinle.
Yavaş lan!
Arkadaşlar ben dur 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 halledeceğim.
Alo, aşkım tövbe. Alo, son kez dinle.
Alo.
O ne lan?
Yaptırtalım mı seni?
Ben Daredevil gibi koklayarak şey
Götüreceğim ben. Ben seni götüreceğim.
Oldu mu, oldu mu?
Anne bok gibi.
Ana.
Dedim
Lan ne oluyor? Lan ne oluyor bana?
Nasıl yani?
Aa, sulu sulu bana bana atıyordu oh oh. Yana yana sağa sola sallıyordu ah ah. Belki dünden hazır coşuyordu ya ya. Alem bize akıyordu.
Ege bende bir sıkıntı var ya.
Polis geldi.
Polis geldi.
Jale de jale niyetimi bozdu ama birazdan dönecektim güzel.
Merhaba.
Güzelim ben sana. Jale de kabahat durmadı biraz.
Namiciğim canım nasılsın?
Haydi gel tut ellerimi.
Senin amına korum orospu. Bir daha erkeklerle görüşmeyeceğim. Tamam mı?
Devam, devam.
Mı? Ne devam amına kodum?
Alo, alo, bu aşka kıyma.
İşlediğiniz tüm suç güzel olmak mı peki, onu bir söylerseniz çok sevinirim.
Alo, son kez dinle.
Vur lan! Vur lan! Vur! Vur! Allah lan sana!
Bitti.
Sen benim taytımı giymedin değil mi?
Yok lan, ben tight giymem ki.
Alo,
Bak abi ne maili ya, o ne demek? Amına koydum çocuğu, öyle demeyeceksin onu, çay koy diyeceksin, o çıkma sikerim ben lan.
Başı soğan gibi, dibi orman gibi. Kızlar ondan korktu. Bonbon bili bili.